Miçotakis'in sinsi planı, Türkiye'ye şikayet etmeye gidiyor. Yunanistan Başbakanı Miçotakis'in Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da katılacağı Prag'daki Avrupa Siyasi Topluluğu toplantısında Türkiye'yi şikayet etmeyi planladığı ortaya çıktı. Türkiye ile Yunanistan arasındaki gerginlik hız kesmeden devam ederken, Yunanistan günlerdir Prag'da bugün gerçekleştirilecek olan Avrupa Siyasi Topluluğu toplantısından bahsediyor. Yunanistan Başbakanı Kyriakos Miçotakis'in Başkan Recep Tayyip Erdoğan'la görüşüp görüşmeme ihtimalini değerlendiren Yunan basını, Miçotakis'in yine şikayete hazırlanacağını ifade etti. Yunan gazetesi Katamirini'nin haberine göre Miçotakis'in gündeminde ilk olarak Libya mutabakatı var. Nitekim Yunanistan, Türkiye ile Libya arasında yapılan anlaşmaya şiddetle karşı çıkıyor. Kathimerini günlerdir merak edilen Erdoğan ile Miçotakis aynı ortamda olacak mı sorusuna da yanıt bulduğunu ve Başkan Erdoğan'ın da toplantıya gideceğini öğrendiklerini ifade etti. Aynı zamanda Kathimerini, Başkan Erdoğan'ın Fransa, Lüksemburg ve Hırvatistan gibi ülkelerin güvenlik konulu paneline katılacağını ve bu ülkelerin yine kendilerini desteklediğini de iddia etti. Geçtiğimiz günlerde de Yunan basını Miçotakis'in Türkiye provokasyonu ve Ankara şikayetlerini yine Avrupa Birliği'ne yapmaya niyetlendiğinden bahsetmişti. Yunan basını aynı zamanda Miçotakis'in Başkan Erdoğan'a karşı sert bir dile sahip olduğunu ifade etmişti. Yunanistan-Türkiye arasındaki olumlu ilişkinin son 10 yılın en düşük seviyesinde olduğuna dikkat çekilmişti. Türkiye ile Yunanistan arasındaki gerginlik hız kesmeden devam ederken, Yunanistan günlerdir Prag'da bugün gerçekleştirilecek olan Avrupa Siyasi Topluluğu toplantısından bahsediyor. Ancak Miçotakis bu iddiaların tam aksine Eylül ayının başında yaptığı bir basın toplantısında bu durumun tam tersi ifadelerde bulunmuştu. Başkan Erdoğan'la konuşmak istediğini söyleyen Miçotakis, uygun bir zaman olursa görüşmeye hazırım demişti. Bu görüşme için uygun zamanın ise Prag'da gerçekleşecek toplantı olacağını söylemişti. Başkan Erdoğan'ın gelmesini umduğunu belirten Miçotakis, orada konuşma şansımız olabilir demişti. Yine ve yeniden Akdeniz. Akdeniz aslında dünyanın en büyük ve kritik iç denizidir. Cebeli Tarık gibi dar bir su geçidi üzerinden Atlantik'e bağlanır. Sonradan insan eliyle açılan Süveyş, Akdeniz'i Kızıldeniz üzerinden Hint Denizi ile birleştirir. Marmara Boğazları ise onu Karadeniz ile buluşturur. Kabul etmeliyiz ki bazı coğrafya bilgilerimiz ve adlandırmalar zihnimize oyun oynayabilir. Akdeniz bizzat bir iç denizdir ama kendi içinde de daha küçük iç denizlere sahiptir. Karadeniz bunlardan birisidir. Azak Denizi de onun içinde bir başka iç denizdir. Birisinin adı Ak, diğerinin ise Kara olması bu iki denizi ayırmıyor. Karadeniz bizzat Akdeniz'in bir parçasıdır. Bu coğrafi bütünlüğün jeopolitik ve jeokültürel açılımları ise farklıdır. Harita üzerinden ilerleyecek olursak yine görürüz ki Akdeniz içinde tarihsel derinliği ve pratikleri olan jeopolitik bir batı-doğu ayrımını düşündürür. Bugünkü İtalya içine Sicilya ve Malta'yı da alarak Doğu Akdeniz'in başladığı yerdir. Dar Adriyatik Denizi İtalya karasını Balkanlara bağlar. Bugünkü Fransa ve İspanya sahilleri Sardunya ve Korsika gibi adalarla beraber bunun batısında kalır.
Batı Akdeniz'e Cezayir ve Fas güneyden dahil olur. Doğu Akdeniz'in güneyde Afrika ile buluştuğu yerler ise Libya ve bir miktarda Tunus'u kapsar. Bu coğrafi yakınlıklara ve iklim paydaşlıklarına rağmen dinsel ve etnik bağlar bu coğrafyadaki mukadderat bağlarını örselemiş, toplulukları birbirine düşman kılmıştır. Bugün İtalya ideolojik olarak Latinlik ve Katoliklik temelinde kendisini İspanya, Fransa ve hatta Portekiz'e yakın görür. Bu tez aslında tarihsel temelde Romalılık geçmişiyle çelişir. Çünkü Roma ilk olarak rakibi Kartaca'yı kelimenin tam manasıyla haritadan ve tarihten silerek doğuya doğru harekete geçirmiştir. Roma Batı tarih masallarında anlatıldığı gibi modern Batı'nın kültürel siciline karşılık gelmez. Evet, Roma'nın bir batı macerası vardır. Bugün Fransa, İspanya, hatta İsviçre ve Britanya adasında ufak tefek Roma kalıntıları bulunabilmektedir. Bunlar büyük bir titizlikle korunur ve hakkında abartılı yorumlar yapılır. Ama Avrupa'da tabii ki İtalya hariç doğru düzgün bir Roma şehri harabesine rastlayamayız. Namlı Roma şehirleri tekmil Doğu Akdeniz'dedir. İlk misalleri Balkanlarda karşımıza çıkar ama en şaşalı olanları Anadolu'da, Mezopotamya'da, Levant civarında ve kısmen de Mısır'dadır. Avrupa'da bir Bergama, Zeugma, Palmira veya Petra gibi bir şehir bırakmışlar mıdır Romalılara? İlk ikisi Türkiye'de, üçüncüsü Suriye'de, sonuncusu ise Ürdün'dedir. Aslında Batı'nın kendisine dayanak noktası olarak aldığı Roma, pagan tarihli bir tarafa Katoliklik üzerinden Roma ile bağdaştırılamaz. Evet, Katolik Kilisesi'ni Roma kurdu ama İtalya karısı barbar istilası neticesinde kopunca tek başına kaldı. Kilisenin siyasal iktidarıyla bağlantısı yeni merkez olarak İstanbul'da devam etti. Zaman içinde İstanbul Kilisesi ondan ayrıştı ve Ortodoksluk temelinde yeniden yapılandı. Bu iki kilise arasındaki husumetin tarihi çok köklüdür ve herkesin malumudur ki elyevim devam eder. Katolikliğin tarihi feodalite içinde demlendi ve bambaşka bir yere evrildi. Bulgaristan doğalgazda çareyi Azerbaycan'da buldu. Enerji kriziyle karşı karşıya kalan Bulgaristan doğalgazda çareyi Türkiye'nin yanı başındaki Azerbaycan'da buldu. Bulgaristan Enerji ve Su Düzenleme Komisyonu'ndan alınan bilgilere göre Azerbaycan gazını taşıyan Yunanistan-Bulgaristan interkonektörün devreye alınmasıyla Bulgaristan'da toptan gaz fiyatı %34 düştü. Düzenleme Komisyonu Ekim ayı içinde doğalgazın toptan satış fiyatını bir önceki aya göre %34 düşüşle megawatt başına 233,36 leva olarak onayladı. Savunma Sanayi Başkanlığı Başkanı Demir, Marlin NATO tatbikatında görev aldı. Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir, dünyanın ilk elektronik harp kabiliyetine sahip Türkiye'nin insansız su üstü aracı SİDA Marlin NATO tatbikatında kullanıldı dedi. Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir, CNN Türk canlı yayınında savunma sistemleri ve projelerle ilgili son gelişmelerle ilgili açıklamalarda bulundu. Demir, savunma sanayinde dünyanın sayılı ülkeleri arasındayız. Milli Muharip uçak devreye girdiğinde havacılık alanında da dünyada ilk beşe gireceğiz dedi.
Dünyanın ilk elektronik harp kabiliyetine sahip Türkiye'nin insansız suüstü aracı Sida Marlin NATO tatbikatında kullanıldığını açıklayan İsmail Demir, ateş gücü füzeler koyabilirsiniz. Bunların hepsinin denemesi yapıldı. Bunları denedik. Kameralarla birlikte hassas vuruş yapabilecek kabiliyetler üstüne kondu. Yerlilik oranı %70'in üzerinde ifadelerini kullandı. Ticari boyutu önemli ama son zamanlardaki gelişmeler gösterdi ki aslında orada kabiliyetinizin olması çok önemli diye konuşan Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir, ürünlerimizin teknolojik seviyelerini giderek artırıyoruz. Dünyada SİHA'ları herkes biliyor. Güney Afrika'da bazı şirketleri ziyaret ettik. Bizden daha iyi diyemiyoruz. Dünyada birçok ülke SİHA yapıyor ama belirli özelliklerde ön plana çıkıyoruz. Seyir füzesi olsun, katı yakıtlı füzeler olsun, bunlarda da dünyada gerçekten önde gelen ülkeler arasındayız. Sıralama yapmak istemiyorum ama ilk 10 içinde olduğumuz çok sayıda saha var. Deniz platformlarında bir dizi elektrik sistem, silahlarda önemli ölçüde yerlileşme var. Bunlarda önemli bir harcama kaydediyoruz. Kara, deniz, hava platformlarında dünyada sayılı ülkeler arasına girme eğilimimiz var. Milli Muharip uçak devreye girdiğinde havacılık alanında kendimizi ilk 5'te sayabiliriz diye konuştu.